Çok kıymetli milli görüşçüler, aziz milletimizin kıymetli evlatları, milletimizin yaşamakta olduğu sorunların en büyüklerinden bir tanesi de hak, hukuk ve adaletle ilgili sorunlardır. Türkiye, hukuk ve adalet bakımından yapılan araştırmalarda dünyadaki en alt sıralarda yer alan ülkelerden bir tanesidir. Hukuk sisteminde, adalet mekanizmasında adamına göre kararlar ayyuka çıkmış durumdadır. Adamın makamına, mevkisine, banka hesabına göre verilen kararlar ayyuka çıkmış durumdadır. Halkın adalete, hukuka duyduğu güven yerle yeksan olmuş durumdadır. Mevcut iktidarın bu alanda yaptığı tek şey, içinde adaletten eser olmayan lüks ve devasa adliye binaları ve her sene kırk tane yeni hapishane inşa etmektir maalesef. Evet, hapishaneleri inşa ediyorsunuz. Adalet saraylarını inşa ediyorsunuz ama bunlar hukuk ve adalet sisteminin hakkı üstün tutan bir sistem olmasına vesile olmuyor. Biz yeniden Refah iktidarında adil bir hukuk sistemini mutlaka hayata geçireceğiz. Güçlüyü haklı sayan değil, haklıyı güçlü kılan bir adalet mekanizmasını hayata geçireceğiz.